Bir kameralarımızı Almanya'ya çevirelim mi? Çünkü oradaki coşkuyu çok merak ediyoruz.
Tabii ki heyecan orada.
Heyecan orada tabii ki. Türkiye'nin kalbi orada atıyor bu gece malum. Emre Batuhan Topal şu anda o coşkuyu yansıtmak için ekrandaki yerini aldı.
Çek Cumhuriyeti Türkiye'den çektiğini kimseden çekmedi.
Dinleyelim hemen.
Şu an Volkspark Arena'dayız ve Türkiye'nin iki birlik galibiyeti coşkuyla, sevinçle kutlanıyor. Şu an Volkspark Arena'da, Hamburg'da Türkiye'nin Çek Cumhuriyeti'ne karşı iki birlik galibiyeti, Türkiye'nin Çek Cumhuriyeti'ni mağlup ederek Türkiye'nin Gürcistan'dan sonra F grubundaki Çek Cumhuriyeti'ni de yenerek e, iki bir galip gelerek son on altıya kalması, yani Avrupa şampiyonluğumuzun, Avrupa Şampiyonası maceramızın devam ediyor oluşu. Volkspark Arena'da, Hamburg'da A milli takıma gönül verenler tarafından coşkuyla, sevinçle, heyecanla kutlanıyor. Şu an Hamburg'dayız. A milliler Türkiye'de saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde Çek Cumhuriyeti'ne, Çekya'ya karşı yeşil sahaya çıktılar. Önce bir sıfır oldu skor. Sonra Çek Cumhuriyeti bir bir yaptı. Hakan Çalhanoğlu'nun golüne bir karşılık verildi. Ancak
Bitmez. Biz bitti demeden bitmez.
ancak biz bitti demedik ve bitmedi. Sonrasında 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 ee, Cenk Tosun oyuna girdi ve bir golde Cenk Tosun Çek Cumhuriyeti'nin filelerine ulaştırdı ve iki birlik skorla Türkiye A milli takım, bizim çocuklar ve coşkulu taraftar iki birlik skorla Volkspark Arena'dan ayrıldık ve galibiyet geldi. Şimdi çök diyorlar. İşte coşkuyla galibiyet kutlamaları görüldüğü üzere devam ediyor. Bir oturuyoruz, bir kalkıyoruz şu an. Ancak doksan dakika boyunca bir an olsun oturmadık. Bir an olsun dinlenemedik. Bir an olsun, bir an olsun sakin kalamadık. Çünkü kıran kırana bir mücadeleydi. Çünkü Türkiye için ölüm kalım maçıydı. Çünkü Türkiye için ölüm kalım maçıydı. Ve Türkiye bu ölüm kalım maçında, Türkiye bu Avrupa Şampiyonası'na devam edebilip edememe dönüm noktasından galibiyetle ayrıldı ve macera devam ediyor Dilara Saya. Dilara, macera devam ediyor. Yolumuz son on altıda. Şimdiki rakibimiz Avusturya.
Ancak Avusturya'nın da bilmesi gereken bir şey var. Biz kendi evimizdeyiz. Biz A milliler, bizim çocuklar Almanya stadyumlarında kendi evinde ev sahibi olarak sahaya çıkıyor. Bizim çocuklar sanki İnönü Stadyumunda, sanki Ali Sami Yen'de, sanki Şükrü Saraçoğlu'nda maç oynuyor gibi oynuyor. Sanki Türkiye'de herhangi bir stadyumdaymış gibi maç. Yüzler kırmızı beyaza boyanıyor. Yüzler kırmızı beyaza boyanıyor ve doksan dakika boyunca aralıksız devam eden destek, aralıksız devam eden tribünlerdeki o coşku, o sevinç millileri tıpkı Gürcistan karşısında olduğu gibi bir kez daha Çek Cumhuriyeti karşısında galibiyete götürdü. A milliler inandı, bizim çocuklar inandı, bizim çocuklar, bizim çocuklar inandılar, biz inandık. İşte bu çocuklar inandı. Gel buraya. Nereden geldin buraya?
Ne?
Nereden geldin?
İskoçya.
Ha?
İskoçya.
İskoçya'dan mı geldin?
Evet. Evet.
Favori oyuncu kim Türkiye'de?
Ne?
Favori oyuncu kim?
I can't hear.
İşte gördüğünüz gibi böyle bir coşku, böyle bir sevinç. Biz de bu sevince ortağız. Biz de bu sevincin paydaşıyız. Artık yolumuz son on altı. Artık bizim çocukların, A millilerin yolu son on altı. Tıpkı iki bin sekizde olduğu gibi. iki bin sekizde de Portekiz'e yenilmiştik. Gürcistan yerine İsviçre'yi yenmiştik. Ve nihayetinde son maçımız Çek Cumhuriyeti ileydi. Çek Cumhuriyeti'ne karşı iki sıfır geri geldik. Ancak sonra o maçı üç ikiye çevirdik. Bugün bir benzerini yaşadık. Portekiz'e yenilsek de, Gürcistan'ı yensek de, hop, aman aman dikkat edelim. Önce bir sıfır, sonra bir bir, nihayetinde iki birlik skorla Çekya'yı mağlup ettik ve adımızı son on altıya yazdırdık. Bir kez daha söylüyorum Dilara Özer, Çek Cumhuriyeti, Çek Cumhuriyeti, e, Çek Cumhuriyeti.